Hiçbir de yerde en ufak bir düzelme yok. Nerede o doktor? Kimsin lan sen? Ne yapıyorsun babamın başında? Ceren, kim bu?
Bilmiyorum Demiray Bey, bizim adamlardan biri değil. Güvenlik!
Kimsin oğlum sen? Ne yapıyorsun babamın başında?
Bundan sonra siz kim olmamı istiyorsanız ben oyum. Emrinizdeyim.
Bu kadar güvenliğin arasından nasıl giriyor oğlum bu herif buraya?
Müsaade ederseniz düzeltmeyi düşündüğüm ilk sıkıntı bu olacak. Sanırım telefonunuz yanınızda değil.
Ne diyor oğlum bu adam?
Şimdiye kadar çoktan çalmış olması gerekiyordu. Sizinki çalacaktır.
Aç.
Telefonun yanında değil Demiray. Umarız hediyemize bir zarar gelmemiştir.
Kim lan bu sizin hediyeniz?
Semih ve Alper'den sonra biraz yalnız kaldığını düşündük.
Benim sizden hiçbir şey istediğim yok.
Bizim senden olacak ama. Polis araçlarındaki uyuşturucu arkadaşlarımıza teslim edilmiş. Borcunu bu kadar kısa süre içinde ödeyeceğini açıkçası düşünmemiştik. Hak ettin, biraz dinlen. Birkaç gün içinde sana yeni ortak işimizin ne olduğunu bildireceğiz.
Siz o ortaklığı benim babamla yaptınız, benle değil. Ben devam ettirmek istemiyorum.
Elimizde arabalardan uyuşturucuların çıkartılıp kaçırıldığı videolar var. İstersen seninle de paylaşayım. Videoları izleyince ortaklığımızın sürmesi gerektiğine ikna olacaksın. Bence hediyemizi de geri çevirme. Sen nazik birisin. Cenk iyi yetiştirilmiş, operasyonel bir adam. Kendine yeni bir Semih bulana kadar işlerini kolaylaştıracaktır.
Çıkın dışarı. Çık! Sen de çık dışarı, bir dahakine kafana sıkarım.
Nasıl emrederseniz. O halde bir süre görevimi görünmeden yapacağım. İhtiyaç duyduğunuz anda yakınlarınızda olacağım. Sizi güvende tutacağım bilmenizi isterim.
Ya çık hadi çık, çık hadi. Allah Allah.
Ne oldu?
Dur sen dur.
Ne oldu? Uyandı mı? Polis mi geldi?
Dur sen.
Kontrol etmem.
Dur.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.